Merhaba arkadaşlar. Bugün İstanbul Beşiktaş Çarşı'dayım. Bugün vatandaşımıza kadın hakları hakkındaki düşüncelerini soracağım. Hükümetin kadınlara değer verip vermediğini soracağım. Bakalım halkımız bu konuda neler düşünüyor. Hemen röportaja gidiyoruz.
Pardon.
İddiaya göre Fatih Erbakan'ın şartı 6284 sayılı kanundu. Ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanunun kaldırılmasını istedi. 6284 sayılı kanun AK Parti Grup Başkan Vekili Özlem Zengin'in de gündemindeydi.
Ben de buradan söylüyorum. Bizim için önemli bir konudur ve kırmızı çizgimizdir.
Siz peki gerçekten toplum içinde rahat olduğunuzu hissediyor musunuz?
Konumdan konuma değişiyor rahatlık yani.
Ya konum çok etkiliyor yani benim gördüğüm üzere de öyle, söylenenler üzerine de öyle.
Şimdi mesela Cumhur İttifakı'na yeniden Refah Partisi ile Hüdapar katıldı. Onlar da 6284 sayılı yasayı değiştireceklerini söylüyorlar. O yasa da işte ailenin korunması, kadına şiddetin önlenmesi yasası. O kafa başka bir kafa zaten de.
Evet, <laughs> bence
<laughs>
Evet yani.
de öyle.
Anlamak çok zor. Bu yüzden çok da yorum yapmak istemiyorum. Tehlikeye girmek de istemiyorum.
Hatta partinin içindeki AKP'li Özlem Zengin de bu konuda baskıya uğruyor. Kendi partisi tarafından ayrıca.
Tabii, tabii, tabii.
Tabii ki de. Onu da etkileyen bir konu sonuçta ama
Dini siyaseti alet ediyorlar mı acaba? Siyasete alet ediyorlar mı? Ne düşünüyorsunuz?
Bence bu sorunun cevabını hepimiz çok iyi biliyoruz. Bir bütün olmuş durumdalar toksik bir biçimde.
Dilini nasıl buluyorsunuz hükümetin?
Şöyle, kendisine yapıcı bir eleştiri bulunduğunda bile herkese hapse attırmak hakkına sahip. Fakat bize hakaretler çerçevesinde konuştuğunda hiçbir sorun yok.
hiçbir sorun olmuyor.
Evet.
Yani kesinlikle adaletsiz bir sistem şu an yani.
Bir sistem bile yok daha doğrusu, evet.
Sistem.
14 Mayıs'ta ne yapıyoruz o zaman? Değiştiriyor muyuz?
Evet.
Değiştiriyoruz, evet.
Aklımızı kullanıyoruz. Ne yapmamız gerektiğini bilip ona göre adım atıyoruz.
Bir oy verenlere bir öneriniz, çağrınız.
Ya şimdi sonuçta bu Türkiye'nin geleceği yani hani gidip de böyle saçma sapan şeyler oynanacak bir şey değil.
Öncelikle hepimizin sorumluluğu olan oy verme görevini yerine getirelim. Elimizden gelince, özellikle biz hani öğrenci arkadaşlarımız, hani başka şehirlerde okuyanlar, elimizden geleni yapalım.
Bravo.
Evet, ekonomik olarak ulaşımı sağlamak da çok zor ama var olan son gücümüzle, umudumuzla uğraşalım ve aklımızı kullanalım, geleceğimizi ona göre belirleyelim.
Köprüden önceki son çıkış çünkü bu, değil mi?
Evet, diyebiliriz.
Evet, diyebiliriz.
Evet. Şimdi yeniden Refah Partisi ve Hüdapar Cumhur İttifakı'na katıldı. Onlar da bu yasayı değiştirmek istiyorlar.
Neden?
Çünkü kadın gülmemeli, kadın çalışmamalı. <laughs>
O zaman erkek de çalışmasın.
Göya Müslümanız ya, bizim Peygamber Efendimiz böyle mi karşılamış kadınları? Kadın bizde baş üstündedir.
Kendi çıkarlarına göre evriltiyorlar değil mi şeyi, yasaları?
Aynen öyle.
Aynen öyle, aynen öyle.
Bir erkek bir yere geldiyse arkasında bir kadın vardır. Kadın olmazsa erkekler hiçbir yere gelemez. Bunu açıkça
Nedir
Ya erkeği
da
böyle düşündüren?
bile kadın doğurdu.
söyleyeyim. Yani destek veren, her şeyi öne iten, her şeyde yardım eden zaten kadındır.
Psikolojik, maddi, manevi destek oluyor değil mi?
Her maddi manevi sadece kadınlar yardımcı olur. Bir erkek yani kendi başından gitse hiçbir şeye ulaşamazdık zaten bu dünyada.
Peki bu şiddet, taciz gibi şeyleri niye yaşıyoruz biz ülke olarak?
Hiçbir şeye.
Kadınlar bir şey mi yapıyor? Nedir yani bunun sırrı sizce?
Yok. İsterse burada bir kadın sadece iç çamaşırla gezse bile bu bir şey değildir. Gel bana taciz et demek değildir.
Tabii tabii.
Yani herkesin bir hakkı vardır.
Herkes kendini Kontrol etmeli.
Aynen, istediği gibi gezebilir, giyinebilir. Bizim erkeklerin düşünceleri pis yönden. İstersen kapalı giyin yine bakarlar, istersen açık giyin yine bakarlar. Hani ona aynen öyle.
Her şey kafada.
Ve bence de çok düşük ceza aldıkları için de veyahut da bazen hiç ceza almadık.
Her zaman devam edecek maalesef. Her zaman devam edecek, evet.
Aynen öyle. O yüzden de yapıyorlar yani.
Peki bir olay olduğunda kadının beyanı esastır. Yasası da var biliyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi bunu acaba manipüle ediyorlar mı kadınlar? Yani bunu suistimal ediyorlar mı sizce? Bu yasanın da düzelmesi gerekiyor mu?
Onlar da var yani. Bütün kadınlar da iyi demiyorum. Yani her iki tarafta. Kadınlar sadece ayağın üstünde dursa, doğru yönden gitseler zaten bence biz her şeyi kazanabileceğiz, her şeyi yapabileceğiz bir durumdayız. Sadece biz bir birlik olmamız gerekiyor. Erkeklerden korkmamamız gerekiyor.
Anneler, aileler, ebeveynler diyelim daha doğrusu.
Hı?
Çocuklarına, kızlarına özellikle hep denir ya işte yani oğullarına öğretmeli kadına saygıyı, sevgiyi. Kızlarına da kendi haklarını savunmaları gerektiğini öğretmeleri gerekmiyor mu?
Gerekiyor.
Gerekiyor tabii ki.
Allah'a şükür de biz öyle büyüdük.
Tabii ki gerekiyor.
Ne yazık ki ama bazı aileler var. İşte kızlarını biraz dışlıyorlar. İşte erkek ne derse tamam diyeceksin. Kalk çay yap mesela. Yemeği hazırla, şunu yap.
Oturmasını kalkmasını bil, gülme.
Gülme, dondurma yeme. Bir erkek yapabiliyorsa ben niye yapamazmışım? Ben de yaparım.
Eşit sonuçta insanız yani.
Aynen. Aynen öyle.
Kadınların kendini sadece kendileri koruyacağını düşünüyorum ve yetiştirdiği iyi çocuklarla bunların gerçekleşeceğini.
Ailede başlıyor.
Kesinlikle ve ben öğretmenim. En çok önem verdiğim şeylerden bir tanesi. Bizim kaybettiğimiz değerler eğitimi. Eğer değerler eğitimimiz iyi olsaydı merhamet olurdu. Elini kaldıran koca bir dururdu yani. Annesine vurmuş gibi olurdu.
Ebeveynler de çocuklarını, kız çocuklarını özellikle kendi haklarını savunma konusunda bilgilendirmesi de gerekiyor değil mi?
Evet. Kesinlikle bilinçlendirmek gerekiyor fakat şöyle bir şey, yani hani inatlaşmak falan değil. Gerçek bir birey olmak, kadın olmaktan çıkmak, insan olmak, gerçek insan.
Evet, evet.
Gerçek insanlığı yaparsak zaten kadın olarak bakmayız, erkek olarak bakmayız. Kadın erkek ayrımına da karşıyım ben. Önce insanı sevmeli, önce değerler eğitimi olmalı diyorum.
Peki iktidarın bu kadınlar konusunda böyle çok sekter, hakaretamiz cümleler kurması konusunda ne düşünüyorsunuz?
Hanımefendi söz. Bir kadın olarak söz. Söz.
Onu düşünmek bile istemiyorum. Duyduğumda inanamıyorum. Algılamak bile istemiyorum. Çünkü o zaman onun adına utanç duyuyorum.
Evet.
Öğretmen olarak utanç duyuyorum. Yetiştiren meslektaşım adına utanç duyuyorum. Anne olarak utanç duyuyorum. Keşke utanç duymayacağımız liderler yönetse bizi. Keşke utanç duymayacağımız liderler yönetse bizi.
İktidarın kadınlara yeterince değer verdiğini düşünüyor musunuz?
Tabii ki hayır. Yani geçmişteki kadın haklarına ya da aile içi şiddetin durumuna baktığınızda bir de bugüne baktığınızda hani bugün çok fazla yani. Atıyorum bir kadın tacize uğradı, tecavüze uğradı ya da dövüldü.
Evet.
Bir şeyler yapıldı bir kadına. Önce alıyorlar içeriye. Sonra bir bakıyorsunuz o dava kapanmış, o serbest kalmış.
Serbest kalmış.
Burada adalet yok bence yani.
Cumhur İttifakı'na katılan Yeniden Refah Partisi var, Hüdapar var değil mi?
Evet. Bir de dini öne sürüp hani şey yapıyorlar. Kadınlara artı bir baskı yapıyorlar.
Sömürü yapıyorlar belki de.
İşte din böyle diyor, din şöyle diyor. Oysa ki hayır, dinimizde kadın ve erkek eşittir hani ve Hazreti Muhammed mesela Fatma anamız içeri girdiğinde ayağa Çıkarmış ki kadın o kadar ki önemli yani. Biraz dini kullanıyorlar, biraz örf adetleri kullanıyorlar. Bugün baktığımızda kadınlar bile kadınları en çok belki de kadın kadınları eziyor.
Eziyorlar.
Bir erkeği yetiştiren de bir anne. Bir anne bir oğlunu ne kadar asil yetiştirirse o oğlunun kadına bakış açısı ve davranışı anneye bağlı.
Kadın hakkı var mı Türkiye'de? Kaldı mı?
Var diyorlar işte hükümet.
Atatürk'ün koyduğu o kadın hakları kaldı mı?
Kalmış diyorlar, hatta daha da iyileştireceğiz diyorlar. Biliyorsunuz şimdi Cumhur İttifakı'nda da yeniden Refah Partisi ve Hüdapar katıldı. 6284 sayılı yasayı kaldıracağını söylüyor.
Hakkımı helal etmiyorum. Hakkımı helal etmiyorum. Gidin söyleyin. Kime göre söylerseniz söyleyin.
Bu kadınlara sonsuz nafaka için ne diyorsunuz? Yani bir yıl evli kalıyor mesela çift ama ondan sonra da yani sonsuz nafaka vermek zorunda erkek.
Evet. Yok, böyle şeyleri de desteklemiyorum ben asla. Bir kadın kalkıp kendisi çalışacak, çalışacak, kendi ayaklarının üzerinde duracak. Bir erkeğe sen muhtaç kalamazsın.
Haklarını alacak tabii ama yani sonsuz nafakada
Ama aynen sonsuz nafaka diye hayır, böyle bir şeyi de desteklemiyoruz biz. Olamaz.
iktidarın, hükümetin dilini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben burada şimdi
Sürtük diyor, bilmem ne diyor, aşağılık bunlar diyor.
diyorsa desin ama buna böyle bir insana kalkıp oy veren bir milletimiz varsa ne yazık halimize. Gerçekten oturup ağlayalım. Terbiyesizler. Herkes terbiyesiz ve bunlara oy veren de terbiyesizdir benim için.
Bir de kadına hakları biz getirdik falan diye iddiaları falan var tabii de.
Bunu Atatürk getirdi.
Pardon.